Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli kardeşlerim. Bugün güneş tutulma olay meydana geldiği için güneş tutulma namazı nasıl kılınır? Arapçada ismi Salatul Kusuf'tur. Yani güneş tutulma namazı. Bir de Salatul Husuf vardır. O da ay tutulma namazıdır. Bu iki namaz da aynı şekilde kılınır. Peki nasıl kılınır? Yani dört mezhebe göre inşallah açıklamış olacağız. İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik ve İmam-ı Ahmed bin Hanbel üç mezhebe göre her rekatta iki kıyam, iki ruku, yani toplamında dört kıyam ve dört ruku olmak üzere iki rekattan ibarettir. Nasıl kılınır? Yani Besmele, Fatiha, ondan sonra Zamm-ı Sure başlıyor. Uzunca bir Zamm-ı Sure, Bakara gibi uzun bir sure. Onu bilmezsek tabii ki bildiğimiz uzun surelerden birini okuyabiliriz. Sureyi bitirdikten sonra rükûa varırız. Rükû'u da uzun bir tesbihatla yapmış oluruz. Tekrar Semiallahu limen hamideh dedikten sonra ellerimizi tekrar bağlayıp yine Besmele, Fatiha ve yine Zamm-ı Sure, ama birinci Zamm-ı Sure'den biraz daha kısa bir sure okumuş oluruz. Daha sonra rükûa yine varırız. Rükûtan sonra i'tidale, daha sonra iki secde ile ve tekrar ayağa kalkarız. Yine aynı şekilde iki kıyam, iki ruku ve iki secde ile sonunda tehiyyatı okuyarak bu şekilde selam vererek namazımızı bitirmiş oluruz. Bu üç mezhebe göreydi. Tabii ki bu mezheplere göre de yine iki rekatta aynı normal sünnetler gibi iki rekatta, yani iki ruku, iki kıyam olmasa da iki rekat olarak da kılmak sahihtir. Bunda da bir beis yoktur. Nitekim İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala anh, yani iki ruku, iki kıyam değil, normal sünnet namazları nasıl kılınıyorsa aynı şekilde kılmıştır. Bu iki rekat namazı kıldıktan sonra iki hutbe de arkasında okumak, o da sünnettir. Tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimsenin ölümü için veyahut yokluğu için güneş veya ay tutulmaz. Güneş de ay da Allah'ın kudretine delalet eden iki alamettir, iki ayettir. Onlar tutulduğu zaman Allah'a dua edin, namaz kılın, açılıncaya kadar bu duaya, bu namaza devam edin diye bizlere tavsiyede bulunmuştur. Allah Celle Celaluhu bizleri sünnet-i seniyeyi yerine getirenlerden eylesin ve bu sünneti de cümlemize nasip eylesin inşallah.